Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Aralık ayında okuduğum kitapları anlattığım bir video çekiyorum. Aralık ayında toplamda 5 tane kitap okudum. Bir tane kitabı da devam ediyorum. Hepsinden bahsedeceğim. İlk kitabımla başlayayım. Aralık ayına bu acayip eğlenceli B Bira isimli bu kitapla başladım. Bu kitabın arkasında çocuklar için yetişkin kitabı, yetişkinler için de çocuk kitabı yazıyor. Ben de ifade etmek istesem hakikaten böyle ifade ederdim. Burada küçük bir kıza amcasının biranın nasıl yapıldığını anlatmasını okuyoruz. Hem ilişkilere dair, hem ülkelere dair, hem hayatın bazı acımasız yanlarına ya da hayatın bazı dinamiklerine dair bir şeyler dinliyoruz. Çok eğlenceli bir okuma tecrübesi bence. İncecik de bir kitap. Böyle eğer okuma sıkıntısı çekiyorsanız, okuma zorluğu çekiyorsanız araya alabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Okuduğum için mutluyum. Bundan sonra okuduğum kitap Yüzyıllık Yalnızlık'tı. Bu kitabı nereden anlatmaya başlayacağımı bilmiyorum. Bir yer seçeceğim. Benim gözümü çok korkutan bir kitaptı. Ben okurken benden fazla efor isteyen kitapları okumak istemiyorum. Yoruluyorum. Böyle hikayenin neresinden tutayım, nereden başlayayım, hepsini aklımda tutacağım falan. Bunlar beni geriyor. Ve Yüzyıllık Yalnızlığın da böyle bir kitap olduğunu düşünüyordum. Böyle bir kitap olduğunu da duyuyordum. Bu yüzden gözümü çok korkutuyordu. Hiç korkutmasına gerek yokmuş ama burada bir parantez de söyleyeceğim. Bu benim Marquez'den okuduğum 4. kitap. Yüzyıllık Yalnızlığı okuyabilmek için hem de Marquez'i merak ettiğim için Kırmızı Pazartesi, Aşk ve Öbür Cinleri, Kolera Günlerinde Aşk'ı okudum Yüzyıllık Yalnızlık'tan önce. Belki onları okumuş olduğum için, belki zaten Yüzyıllık Yalnızlık onlardan daha basit bir yapıda olduğu için bilmiyorum ya da daha akıcı, neyse her neyse. Bana en kolay okunan kitabı geldi. Yine parantez açacağım. Bir tane daha parantez açacağım. Yani dolayısıyla Yüzyıllık Yalnızlık'taki okuma tecrübemin bu kadar güzel olmasının sebebi kitabın zaten o kadar abartıldığı kadar karmaşık olmaması olabilir ya da benim bu daha önce Marquez'den 3 kitap okuyup artık Yüzyıllık Yalnızlığa hazır olmuş olmam olabilir. Bunu bilmiyorum. Ama bana çok keyifli geldi. Hiç gözümün korktuğu bir kitap gibi değildi. Ve gerçekten yani bu kitabı diğer tüm kitaplardan, diğer sevdiğim tüm kitaplardan çok ayrı bir yere koyuyorum. Yazımı ve içindeki o, bilmiyorum, enerjisi gereği diyeceğim. Biraz boş <laughs> konuşmuş gibi gelebilir miyim size bilmiyorum ama çok değişik bir enerjisi var kitabın. Ve daha önce bir vlog çekmiştim bu kitabı okurken. Ve orada da demiştim yani kitap zaten çok büyülü bir ortamda geçiyor. Kitapta her şey çok büyülü ve bence kitap okuyan insanın hayatını da aynı şekilde etkiliyor gibi geliyor. Şu an işte bu kitap dünyada nerede açılıyorsa kapağı ve okunmaya başlıyorsa o şekilde o enerjiyi yaymaya devam ediyor gibi düşünüyorum. O kadar böyle farklı bir yere koyduğum ve çok etkilendiğim bir kitap oldu. Çok da anlatamayacağım galiba bu kitabı ne kadar sevdiğimi ve bu kitabın nasıl bir kitap olduğunu.
Eğer tek bir şey söylemem gerekirse, yani bunu vlogumda da söylemiştim. Hani bir bakın, en azından dersiniz ki yok yani ben beğenmedim. Ama bir bakın, çok farklı bir kitaptı. Çok hoşuma gitti. Dizisi de çekiliyormuş. Ben kitaba başladığımda bunu bilmiyordum. Ve Brüksel'de havalimanındaydım. Merdivenlerde inerken üstünde kocaman bir reklam panosu vardı. Ve birden orada Yüzyıllık Yalnızlığı gördüm. İlk önce anlayamadım. Bu şimdi şaka mı bu falan, ne alaka şu anda bu kitap ne zaman basılmış, ne olayı var falan. Böyle bir anlamlandıramadım. Sonra anladım ki dizisi çekiliyormuş, çıkmış. Dizisini izlemedim bir dizi izleme özürlü olarak ama belki izlerim. Bakalım. Belki dizilerle çok aram yok. O yüzden izlemedim. Yani harika, bilmiyorum daha fazla ne söyleyebilirim bu kitapla ilgili. Çok iyiydi. Ha, kitabı okurken iki tane önerim var. Çok önemli öneriler bence bunlar. Bir öneri sayesinde ben bunu öğrendim. Kitaptaki isimler aşırı karışık ve birbirini tekrar ediyor. Ya kitapta çok fazla karakter var ve bu karakterlerin üstüne üstlük isimleri de birbirini tekrar eden isimler. Bu isim konusu önemli çünkü her ismi de ayrı ayrı takip etmeniz gerekiyor. Kitabın bütünlüğü gereğince. İkincisi de yine bence isim konusundan ve kitabın da türü de gereği böyle bir karışık bir ağ yapısı olduğundan dolayı kitabı bir oturuşta uzun süreler harcayarak okumanız gerektiğine inanıyorum. Böyle işte her gün 20 sayfa okuyayım, her gün 50 sayfa okuyayımlık kitap değil. Bence en az 100-120 sayfa ya işte 2 saat neyse harcamanız gereken bir kitap. Onun dışında böyle hikaye kopabilir ve sizi zorlayabilir diye düşünüyorum ama tabii ki en iyi yöntemi siz kendiniz bilirsiniz. Ben bu iki uyarıyı yapmayı çok isterim. Harika bir kitaptı. Çok iyiydi. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Tamam. Bundan sonra okuduğum kitap Mutsuzluk Zamanlarında Mutluluk. Bu kitap felsefe eğitimi almış olan bir adamın ve kendine göre yeterince eğitim almış olan bir adamın eğitimiyle hiç ilgisi olmadan gidip çamaşırhanede çalışmayı seçtiği bir hayatı anlatıyor. Bu hayatı sorgulamasını ve kendi sorgulamasını okuyoruz. Bu kitaba ilk başladığımda yazarın dili beni çok etkiledi. Çünkü böyle içimizden olan, işte bizimle aynı dertlere belki sahip, çok iyi anlaşabildiğimiz ve böyle bir konuşsa günlerce, saatlerce, günlerce dinleyebileceğimiz arkadaşlarımız olur ya, öyle biriydi bence. Bu beni çok içine çekti. İkincisi de direkt dedim ki yani bu kitabı beyaz yaka arkadaşlarıma almam, göndermem lazım. Onların bunu okuması lazım. Çok iyi gelecek onlara diye düşündüm. Yani ben beyaz yaka olarak çalıştığım için öyle düşündüm. Herhangi bir iş de olabilir. Bana çok yakın geldi. Sonra kitabı okurken yani adam genel olarak kendini, seçimlerini, ilişkisini, Hepimizin ve her gün biraz biraz yaptığı her şeyi sorguluyor. Bunu bence eğlenceli ve komik bir yerden sorguluyor. Bir yere kadar. Bir yerden sonra zaten kitap boyunca adama söylemek istediğim bir şey var. Lütfen şunu yap artık, şunu yap, şunu yap da bu kadar abartmasan mı be kardeşim falan diye. Kitabın sonu oraya bağlanıyor ama biraz sert bir şekilde bağlanıyor. Bunu da merak ettirmek için söyledim galiba. Bu çok spoiler olacak. Bu kitabı spoilersız anlatamayacağım ama evet, spoilersız anlatamayacağım için anlatmamayı seçtim <laughs> galiba. Ama kitabı özellikle hayatı, işini, ilişkilerini vesaire sorgulamaya böyle kafayı takmış insanlara iyi geleceğine inanıyorum. Naif bir kitap, tatlı bir kitap. Onun dışında akıcı da bir kitap. Genel beyaz yaka dostlarım, beni izliyorsanız alın bu kitabı okuyun. Çok iyi gelir. 142 sayfa, hiç de bir şey değil. Bir bakın bakalım. Bir bakın bakalım, sonra inşallah adamın yapmadığı, kendini böyle yiyip bitirdiği şeyi yaparsınız. Bilemiyorum, çok kapalı konuştum ama yoksa spoiler olacaktı. Ne yapayım? Neyse. Sonraki kitabım neydi? Anaların Hakkı. Selçuk Baran'dan Anaların Hakkı. Bu bir öykü kitabı. Yani bu kitabı inanın nasıl anlatacağımı zaten hiç bilmiyorum. Ağlayacağım, bakın şu an ağlayacağım yani öyle. Yani kitapta ne anlatılıyor falan, bunları nasıl anlatacağım şimdi ben bilmiyorum. Başlayayım bir yerden. 9 öykü var. Son öykü Anaların Hakkı ve benim en az beğendiğim öykü Anaların Hakkı. Düşünün ve çok iyi bir öykü. Selçuk Baran'ı nasıl anlatacağım üzerine bence birazcık çalışmam gerekiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Kendinizin dahi fark etmediği ve her insanda ortak olan, yani genel olarak kitapların bunu yaptığının farkındayım. Ama böyle çok geride, kıyıda köşede kalmış bazı hal ve durumları size gösterdiğinde gelen anlaşılmışlık ve anlamışlık hissiyle birlikte gelen böyle bir aşırı duygulanma ve ağlama isteği, bir çizgi. Orada gezindiriyor yani bu kitap. Nasıl anlatacağımı inanın bilmiyorum bundan başka. Çok değişik. Selçuk Baran'ı hiç okumadıysanız bir okursanız ne demek istediğimi anlayacaksınız bence. Çok farklı bir kadın. Hangi öyküleri en çok sevdiğimi söyleyeceğim. Emekli. Zaten benim yaşlılarla ilgili hikayeleri okumaya bir hevesim var. Emekli beni çok etkiledi. Bahçede aşırı etkiledi. Hepsini gerçi. Kayalık Yoncaları. Hala hatırlıyorum. Sonra artık yapıştırmayı bıraktım bence. Sarmaşıklar. Bilmiyorum, insanları çok birleştiren bir yazım dili var bence. Ben Selçuk Baran'ı nasıl anlatacağım üzerine bir çalışacağım.
Ve geleceğim. Bununla geleceğim. Bu kitabı okuyunuz. Selçuk Baran'a bir bakınız. Bilmiyorum. Neyse geçiyorum. Hiç anlatamadım zaten. Ve bitirdiğim son kitap Han Kang'tan Beyaz Kitap. Han Kang'ı biz üniversite arkadaşlarımla yaptığımız bir kitap kulübü var. Orada seçildi. Veda Etmiyorum'la Ocak ayında konuşacağız. Ondan önce bir kitabını okumak istedim. Bende de beyaz kitap olduğu için bunu okudum. Yani Han Kang'tan okuduğum ilk kitap bu oldu. Bu kitapta bence okuması çok kolay bir kitap. Yazar beyaz şeylerden yola çıkarak bize kendi yas, göçmenlik ve aidiyet duygularını, sorgulamalarını anlatıyor. Böyle minik minik beyaz şeylerle ilgili metinler var. İşte kar, kırağı, mum, anne sütü, sis gibi gibi gibi. Bu açıdan ben çok yaratıcı buldum kitabı. Çok keyifliydi. Bir deneyimdi hakikaten. Bir deneyim kitabıydı bence. Metinlerde yazarın duygu geçirimi bence çok iyi. Yazarın kendi yaratıcılık dünyasını bize böyle önümüze sermesi çok iyi. Sadece kapalı metinler sizin dahiliyetinizi istiyor bence. Bununla ilgili Bin Kitap'a bir yorum yazmıştım. Orada çok güzel özetlemiştim. Şu an bakalım cümlelerimi bulabilecek miyim? O yüzden herkesin böyle yani birazcık kapalı ve sizin de dahiliyetinizi istediği için herkesin çok severek okuyacağını düşündüğüm bir kitap değil. Ama kesinlikle farklı bir kitap. Belki yaratıcı yanınızı besleyebilecek bir kitap. Ufak ufak metinlerle birlikte böyle sürekli devam etmenize gerek olmayan, ara ara okuyabileceğiniz bir kitap. Bakalım Veda Etmiyorum'u da bu ay okuyacağım. Ocak ayı içerisinde. Böyleydi. Ve son, şu anda hala devam ettiğim ama burada da bahsetmek istediğim bir kitap var. Hayli Duyarlı Kişi. Altına da Hassas Ruhlar için Kılavuz yazıyor alt başlığında. Bu kitabı biz bir arkadaşımla birlikte iş hayatındaki bu hayli duyarlı olma şeyimizi, özelliğimizi nasıl yöneteceğimizi ve kariyerimize bununla birlikte nasıl devam edebileceğimizi falan sorguladığımız bir konuşmanın sonunda bir arkadaşımız bize bunu önermişti. Yani benim bu kitabı okumaktaki amacım biraz iş hayatımdaki bu kişiliğimi nasıl yönetebileceğim ve bunu nasıl dengeleyebileceğimi merak ediyordum. Ama kitap ondan çok daha fazlası. Sadece iş hayatı yok. Normal, geniş hayatınızdaki duyarlılığınızı nasıl yöneteceğinizi ve bunun sizi nasıl geriye çekmemesi gerektiğini anlatan bir kitap. Biraz <laughs> karışık mı anlattım bilmiyorum. Yazarımız bir klinik psikolog, doktora dereceli bir klinik psikolog. Çok fazla araştırma yapmış ve her şeyi araştırmaya dayanarak söylüyor. Bu kitabın sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. İkincisi ve en önemli özelliği şu ki Ben çok anlaşılmış hissettim. Ben bir gruba ait hissettim. Aa, böyle bir şey varmış dedim. Gerçekten böyle yıllardır kayıp olan bir grubu bulmuş gibi hissettim. En başlarında. Sonlarına doğru bocalıyorum. Ondan da bahsedeceğim. Üçüncüsü de yazarın dili. Şimdi hayli duyarlı kişiyi tanımladığı bir test var. Ondan bahsedeceğim ama şimdi demek istediğimi anlayacaksınız. Bir şey söyleyeceğim yazarın diliyle ilgili. Yazarın şu açıklamaları benim çok hoşuma gitti ve tam olarak olması gereken dilinde bu olduğunu düşünüyorum. Mesela diyor ki bu kitap hayli duyarlı kişiler için yararlı bulduğum bazı aktiviteleri içeriyor. Ama bu kitaptan bir şey elde etmek istiyorsanız illa bu aktiviteleri yapmak zorundasınız gibi bir şey söyleyemem size. Siz bir hayli duyarlı kişi olarak kendi sezgilerinize güvenip sizin için en iyi olanın ne olduğunu bulabilirsiniz. Kitap boyunca da sürekli aslında bizim kendimizi sorguladığımız, işte utangaç olmak, çekingen olmak, hemen şeyi kaçmak, enerjisi kaçmak falan gibi böyle bazı içe dönük olmak gibi toplumun aslında yanlış kalıplara soktuğu durumlar oluyor hayli duyarlı kişilerle ilgili. Bunları anlatıyor ve bunlardan neden utanılmaması gerektiği, bunları nasıl normalleştireceğimizi, nasıl bunları hayatımıza daha fazla sokabileceğimizi anlatıyor. Hep bu konuda destekleyen bir kitap. O yüzden sonlara doğru öf artık biraz abartmadın mı be dedim. Ama bu da işin içinde, bu da dahil. Kitapta neler bulabilirsiniz ondan bahsedeceğim. Yalnızca kadınlar mı hayli duyarlıdır? Çünkü bunu cinsiyet aklımıza geliyor ve ben bu testi yaptım kendime. Yani neredeyse hepsi iki soruya falan hayır dedim. Sonra partnerime yaptım ve partnerimin benim kadar yüksek çıkmayacağını biliyorum ama yine de böyle hani yarı yarıya falan gibi düşünmüştüm. Ve sadece benim o hayır dediğim iki soruya evet dedi. Diğerlerinin hepsine hayır dedi ve 23 soru falan var. Şok oldum mesela. Diğer insanların ruh halleri beni etkiler. Mesela bu konuya hayır demek <laughs> çok güzel bir şey. Ortamımdaki inceliklerin farkında gibi görünüyorum. Sanat veya müzikten derinden etkilenirim. Yüksek seslerden rahatsız olurum. Zengin, karmaşık bir iç hayatım var. Mesela bu sorulara ben birinin hayır diyebileceğini düşünmüyordum. Öyle bir zihin yapısındayım falan. Çok şaşırdığım bir test oluyor. Neyse, cinsiyet rollerinden de bahsediyor zaten. Ve bunun ne kadar yanlış olduğundan, hayli duyarlılık doğuştan gelen genetik bir şey olduğunu söylüyor. Bunun özellikle erkeklerde çok bastırıldığını, toplumsal cinsiyet rollerinden dolayı ve kadınlarda da aslında hayli duyarlı olmayan bir kadının öyle yetiştirilerek öyleymiş gibi bir hayat yaşamasının örneklerini çok fazla veriyor. Bu beni etkiledi. İkincisi, duyarlı kişilerin hepsinin birbirinin aynısı olmadığını söylüyor. İçe dönük, dışa dönük, bunların mesela duyarlılıkla hiçbir ilgisi olmadığını. Bu işte duyarlılığın ve hassasiyetlerin derecelerini, çeşitliliğini, ortamlara göre farklılaştığını anlatıyor.
Ve en önemlisi tabii ki uyarıları kontrol edip günlük hayatın yorucu anlarıyla baş etmenin mümkün olup olmadığını söylüyor. Bu kitap herkese göre kesinlikle değil ama yazar şunu da söylüyor. Eğer hayatınızda hayli duyarlı bir insan varsa ve onunla iyi anlaşmak, daha iyi anlaşmak istiyorsanız da okuyabilirsiniz diyor. Ya da işte çocuğunuz, eğer bir ebeveynseniz çocuklarınız böyleyse gibi. Bence çok faydalı bir kitap. Sadece bu kadar konuştuktan sonra çok zorla okuyorum. Çünkü bir sıkıcı, iki belki bundan dolayı ya da bilmiyorum bağlantısı var mı? Çevirisi beni çok zorluyor. Burada ne demek istiyor acaba diye böyle anlamsız binlerce cümle var. Ve bu beni çok zorluyor. Cümleyi anlamaya çalışıyorum. Cümlenin kendisini anlayamıyorum. Cümlede bir anlam bütünlüğü yok ve birbiriyle çatışan şeyler var. Çok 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 düşünerek ve zorlanarak okuyorum. Bu yüzden bitiremedim. Yoksa konu acayip ilgimi çekti. Dediğim gibi başta çok iyi ve çok dahil hissettim. Ama şu anda hem kitap da belki sıkıcı olduğu için zorlanıyorum ama tabii ki bitireceğim. Merak ediyorum çünkü iş hayatı kitabın sonlarında özellikle orayı da merak ediyorum. Böyle bakmanızı öneririm ama İngilizce biliyorsanız eğer orijinal dilinden İngilizceden okumanızı ben öneririm. Böyle bir bakınız. Bundan sonra artık 2024 favorilerimi çekeceğim bir video çekeceğim. Hazırladım favorilerimi. Çok heyecanlıyım. İnşallah onu da geciktirmeden paylaşacağım. Güzel bir sene olmasını diliyorum 2025'in. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda ve diğer kitaplarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.